Merhaba, ben Açı Koleji'nden 3B sınıfından Defne Akkaya. Bugün size icadım olan ayak paspası yani foot mop'u tanıtacağım. Ayak paspası yani foot mop, su geçirmez çorap. Bu su geçirmez çorap yani öyle tasarlanmış ama biz öyle yapamadık. Sadece hayal ettim. Yer silme bezleri de bunlar. Bunlarla çıkmayan şeyleri de inatçı kir süngeri teli. Bununla yani bu süngerle çıkarabiliriz. Ve bu icadın da yani foot mop'u kovası, yani foot mop'un kovasını yaptım. Ayak koyma alanı burası. Bez sıkma kolu da bu. Sıkma duvarı. Bu kolu çektiğimizde ayaklarımızı buraya koyuyoruz. Sonra bunu çektiğimizde ayaklarımızı sıkıyor bu şekilde. Ve ayaklarımızdaki su sıkılmış oluyor. Şimdi bunun nasıl kullanıldığını göstereceğim. Bu şekilde silebiliyoruz yerleri. Ve inatçı kirleri anlattığım gibi şu şekilde çıkarabiliyoruz. Ve bunu yapmamın nedenini anlatacağım. Temizlik yaparken temizlik yapmak zor olduğu için yürürken bu şekilde daha kolay olabilir ve temizlik eğlenceli gelebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.